Değerli ve aziz Türkmeneli Televizyonu izleyenleri, benim de bir sözüm var. Kerkük Türkmeneli'nin başkentinden programımıza devam etmekteyiz. Tabii ki bildiğiniz kimin Kerkük'ün bütün bölgelerinde vatandaşlarımızın sıkıntıları vardı. Tabii ki o sıkıntılar bölgeden bölgeye farklıdır. İşte kimin su kesilmek sıkıntısı vardı, kimin ise elektrik sıkıntıları vardı. Bazı vatandaşlar ise işte programımızı seçerek onların sesi olmak için atamalarla ilgili konuşmuştuk geçen bölümlerde. Bu bölüm farklı bir bölümdü. O da Esra Mefkudin bölgesinde Yamama Okulu'nun tam yanındadır. Vatandaşlarımız bundan şikayetçidir. İşte bu bölgede tam arkamda görmüş olduğunuz kimin bu trafoda bir arıza vardı. Bu trafo üzerine yaklaşık 400'den fazla ev elektrik çekipti. Elektrik bu bölgede her zaman voltajında düşüş yaşır. Yaşandığı zaman bu düşüş işte arızalarını elektrik onun yanında evlerinde, buzdolapta, televizyonda arıza çıxırı, muanetleri gittikçe daha artır. Elektrik burada 6 saat diyağın geldiği zaman onlar bu 6 saatte elektriksiz kalırlar. Nedir bu? İşte büyük bir sıkıntı yaradır özleri için. Bunu işte istediler bizden. Telefon açtıktan sonra programımız aracıyla onların sesi olağın, bu sıkıntılarını çözmek için, bu trafonun sıkıntısını ya da arızasını çözmek için yanlarında olağın. Biz de direkt ekibimizle yola çıktık. Onların sesi, gözü olmak için, aynı zamanda programımız aracıyla ekranlara taşımak için, ondan sonra ilgili makamlarla konuşmak için bu yoldayıq. Tarafsız olarak hem vatandaşı dinleyeceğiz hem de elektrik dairesini dinleyeceğiz ve bu sıkıntıları çözeceğiz. Buradan aynı zamanda programımıza başlamadan önce vatandaşlarımıza seslendim. Bir kez daha tekrar edirəm. Vatandaşlarımız eğer bir sıkıntısı var ise bizlere dönebilirler. Programımız aracıyla onların sesi olarak. Numaramız vardı, telefon numaramız vardı. Bizi arayarak onları Sıkıntılarını ilgili makamlara aktarmak için direkt o bölgede olduk. Telefon numaramız 077 297 4x1 0. Telefon numaramız 077 297 4x1 0. Bu telefon numarasıyla bizleri arayabilirsiniz, sıkıntılarınızı bizim programımızla ilgili makamlara aktarmak için. Kalın bizimle, bugün Esramov Kodin bölgesinde vatandaşların sıkıntılarını dinleyelim. Ondan sonra Kerkük Elektrik Dairesi'ne aktarağın bu sorunu çözmek için. Değerli Türkmeneli Televizyonu izleyenleri, benim de Bir Sözüm Var programı devam etmektedir. Az önce açılışta bunu dile getirmiştim. Esramov Kodin'de bulunan vatandaşlar bizi arayarak, telefon numarasıyla arayarak bizlere bunu bildirdiler. Bölgelerinde elektrik sıkıntısı vardı. Voltajlar düşüş yaşırı. Onun yanında işte trafolarda arızalar vardı. Yaklaşık her 15 dakikada bir arıza oldu bölgelerinde. Yani buzdolapları sakat olup, onun yanında televizyonları bozuluptu. Her zaman bu sıkıntı bu bölgede devam edir. Bunu istediler. Benim de Bir Sözüm Var programı yanlarında olsun, onların sesi olsun, seslerini elektrik dairesine ulaştırsın. Selamun Aleyküm.
Aleyküm.
Burada muanatınız nedir? Ondan
Valla kardeşim karaba yoktu. Karaba geldi 5 dakika, 3 dakika, 4 dakika fasıl eder, söner. Karaba görmez. Gecenin sabaha kadar oturmuş sıcak halinden karaba yoktu. Mahavla orada dakika bir atır komşular kasıl ağaçla kaldırırlar özü. İşlemiri. Bu müşkülemiz. Karaba yoktu.
Neçə gündür belədir?
Vallahi takriben daha 2 haftaya geldi. Ondan da evvel ha gene aynen zayıf idi karabalar. Zayıf yani böyle zayıf geldi globla fanus taki yanırı.
Şəkva təqdim etdiniz?
Şekva takdim etmişik ha.
Buradan Kəhrəba dairəsindən istədiyiniz nədir?
Karaba darası, karabanın doğlası mahavlanın dergisi bir mahavla burada gömsün. Ve alem bu müşkileden halas olsun.
Sizdə arızalar da olub, televizyon, təlləcə.
Televizyon, televizyon hepsi duruptu. İşletmemir gözler, işleyemir. Hiçbir işlemir. 110'dan bir şey işlemez. 110 gelir eve, 110 karaba. O da fasıl edir, sönür.
Proqramımızın vasitəsilə nə istəyirsiniz?
Vallahi size vasıtamız, esir belki şey, şikayetimiz var ki, hatta bir hal olmuş karaba meselesi. Sağ ol.
Proqramımıza nə demək var?
Biz memnunuz gözlerinin gelmeklerine.
السلام عليكم. كمواطن عندكم معاناة بهاي المنطقة، تواصلتوا ويانا، شنو معاناة؟
معاناتنا كثيرة، شنو نسولف لكم قليل، لأنه أولا كهرباء ما عندنا، صار سنة هذا المحولة تعطل علينا، وإحنا بيوتنا طابي، مو لا تجاوز ولا كلها طابي، قياسات مال ساعات موجودة، ندفع اشتراك موجود، ونعاني من الكهرباء بشكل ما يتوصف، يعني شكل ما يتوصف نعاني من الكهرباء. كهرباء من المحولة هذه، هذا الفرع كله كامل يعاني من هذا الموضوع. أي.
زين، شنو يعني المعاناة بالكهرباء؟
الكهرباء ضعيفة كلش ضعيفة، وهذا المحولة عاطلة، كل نص ساعة تفصل ويرد بالخشبة يصعدونها.
قدمتوا شكوى يعني؟
قدمنا عدة شكوات ولحد الآن ماكو نتيجة من الشكوات، عدة شكوات قدمنا.
شنو تطالبون عبر برنامجنا؟
نطالب بتبديل المحولة، تبديل المحولة ويحولونها لنا هنا بهاي المنطقة.
أنا سمعت هسه بين الأهالي يقولون يعني حتى صار عندنا عطل بالأجهزة المنزلية.
اي الأجهزة لا تسولف بقضيتها، عطل هذا جهاز حماية ما يفصل خلاص، عطل الأجهزة كلها عطلت، المجمدات، الثلاجات، التلفزيونات، ماكو شيء ما عطل عندنا.
عبر برنامجنا شنو تطالبون من دائرة توزيع كهرباء؟
اي نطالب بتحسين الكهرباء لنا، يبدلون المحولة فولتية أكبر من هذه، لأن المحولة عليها حمل كثير.
شنو تحب تقول للبرنامجنا اللي وقف يوم؟
البرنامج درجة أولى الحمد لله، وزينين وحيل فاخرين.
السلام عليكم أستاذ. أستاذ tabii ki hoş bulduk. Tabii ki programımıza telefon açtınız. Dediniz muanatımız vardı burada Əsra Mefkudin bölgesinde. Nədir muanatınız? Programımız aracıyla siz yetirəsiz məsullər.
Vallahi birinci siz çox xoş gəlibsiz, səfalar gətiribsiz. Allah razı olsun sizdən bu millətin müanatını nəql etsiz bu sıcaqda. Bizim bu sokaqda, bu məhəllədə kəhrəba müanatımız var. Kəhrəbamız çox kəsildi. Voltiyə gələndə də voltiyamız azdır. Voltiyə 160, 170, bəzi vaxt 150, bəzi günlər xüsusən zərvə vaxtı, ki, digər saatı zərvə məğrib vaxtıdır, ikindi vaxtıdır, 110-dur.
Yəni mən bu şəkvanı da nəql etmişəm müdiriyyəyə, Siyanət Nasıra nəql etmişəm. Demişəm özlərinə, videoda göstərmişəm mühəndislərinə mobilimdən. Və bu mövzunu sələşdim özlərdən. Dedilər, o tamam, sizin müşkiliniz nədir? Mühavilə dəyişmək istər. Mühavilə sizdən uzaqdır, üstünə həmil var, lod var, təhammül etmir. Mühavilə istər nasib edəsiniz. Nə siz bizdən? Dedi, sizdən istirik sizdən müzəkkərə yazasınız, təvaqi yığışdır. Mən əlimlə bundan bir il əvvəl müzəkkərə yazdım. Bu sokaq cəmaəti ki sələşdi özlərdən. Hapsını adlarını yazdım, təvqi etdim və mütəəkkidəm də bunlar ki mənimlə olanlar hapsı saatlar var, hapsı kəhrəba parası verirlər. Lənə məndən istədilər orada dedilər, kəhrəba varaqası gətirsən gərək, axır şəhər mədfu. Dedim tamam. Varaka kəhrəba varaqası təmin etdim özlər ki. Affedersin, müzəkkərəni də hazırladım. Getdim təslim etdim siyanaya. Dediler bekle muhavilə gəlsin, gətirik siz çözün. O oldu, bu oldu, bu bir ildi, 1,5 ildi biz bu halımız habıdır. Voltiyamız ener. Mənim şəxsiyyən evdə bir thəllecəm, bir splitim yandı. Ada انه 2 gündə bir inara şort edir, wire ərir, təhammül etmir. Yəni bunlar bu müanatım yox bəs mənim, qonşuların hepsinin. Bu mövzu sələşirəm şeydi, deyirlər valla bizim muhaviləmiz yoxdur. Birinci dedilər amud yoxdur. Deyə ondan sonra amud dedilər, amud gəlibdi, bəs hələ muhavilə 400, mantıqavız 400 istər. 400 yoxdur. Baba bu necə gəlir? Kimə gedək şikayət edək? Dedi, ha siz müzəkkərəniz var əlimiz altında. Biz gəlməyidən nasıl edək üçün? Bir ildir bu müzəkkərə əlləri altındadır, yerimir.
Ustad, mən eşitdiyimə görə hər 20 dəqiqədə bir, yəni
Hər 20 dəqiqədə, 10 dəqiqədə, bəzi vaxt vallahi hər dəqiqə başına. Hər dəqiqə başına cihaz himayələr, indi bilirsən çox aləm evlərinə himayə bağlayıb, splitlə şeyinə, bəzi aləmin canı yandı, qalxdı, net himayəni çıxartdı. Biri mən idim, thəllecədən, splitdən himayəni çıxartdım, thəllecəm də yandı, splitim də yandı vallahi. Ha.
Buradan nə istəyi vardı hökumət?
Vallahi istəyim hökumət kə dairət kəhrəba, yəni o siyanət Nasır bir muhavilə qursunlar bura bizimki. Bu o zəxmi qalsın o muhaviləsindən. Siyana cəmaətinə gecə 11 gəlirlər. Allah qəbul etməz. Yəni deyər şey bir şey yuzkar yəni. Siyana cəmaəti 10-da çalmışıq gəliblər. 11-də çalmışıq gəliblər. Gəlirlər döndərirlər, işlirlər. Bəzi vaxt məntiqə ağacları gəlirlər ağacdan qaldırır. Biz sizdən ancaq xuturadır bu. Ağacdan gəlirlər, uzun ağac gətirirlər, dirək gətirirlər, serkezi döndərirlər. Siyana cəmaəti deyirlər, gedin şəkva təqdim. 10 dənə yığışın məntiqadan. Baba direkt şəkva təqdim etmişik, şikayət etmişik. Deyirlər, valla biz siyanayıq, biz bir şey də demərik. Biz siz telefon edibsə, gəlirik, doğrularıq özünü dönürük. Bu halımız, bu bir ildir, budur. Xüsusən bu axır 15 gün ki, bu dünya çox sıcaq oldu. Yəni daha dəqiqə başına kəhrəbamız söndü. Yəni bəzi vaxt olur, məsələn, bir 4 saat, 5 saat vatani kəhrəba gəl, bizim kəhrəbamız yoxdur. Moldəyə etimad edirik.
İnşallah biz sasuzu olub sasuzu ulaşdırırıq Kəhrəba dairəsinə. Buradan proqramımıza nə demək var?
Vallahi çox məmnunuq sizdən. Allah razı olsun sizdən. Bu sıcaqda bu aləmin müanatını nəql etsiz. İnşallah yəni deyər Allah mizan həsənatınıza qoysun özünü. Bəlkə bu səsimizi yetişir müdiriyyət muru, yəni müdiriyyət kəhrəba أو müdiriyyət siyanət kəhrəba bax kimdir? Ona görə bəlkə bir həll edərlər bizim üçün. Məmnunuq sizdən. Sağ olasınız.
Benim de Bir Sözüm Var programı Kerkük'ün bütün bölgelerinde vatandaşların sıkıntılarını, muanetlerini dinlemeye devam edir. Bugün Esramov Hudim bölgesindeyiz. Vatandaşlarımızı bazını dinledik, bunu dile getirdiler. İşte bölgelerinde trafolarda arıza olduğu için programımıza telefonu açtıktan sonra biz de onların yanında olduk. Tabii ki bazı vatandaşlar bunu dile getirdi. Yıllardır bu arıza bu bölgede devam edir. Evlerimiz tapu olmasına rağmen indiye kadar bu trafoların arızasını ya da muhavvilelerin arızasını bir hal etmediler. Voltajlar düşürü, onun yanında elektrik işte bildiğiniz kimin buzdolabı olsun, televizyonda arızalar çıxır voltajın düşüşü nedeniyle. Burada bir vatandaşımız daha vardı. Onu dinleyəğin. Aynı zamanda buradan elektrik dairesine seslendik. Bir an önce bu vatandaşların sıkıntılarını çözsünler. Aynı zamanda onları dinlesinler ki görsünler burada neler yaşırlar. Selamun Aleyküm.
Bismillahirrahmanirrahim. Biz taban çok memnunuz sizden birinci kere yani. Bunu diyağın geldiğiniz bura, bizi gördü sizin yani muanatımızı olduğumuzu burada. Muanatımızı ben burada her geldiğim bu eve ki de tapudur, hepsi evler de tapudur. Yani desek mesela muhaccardılar أو mesela yer rakamdı, hatta özlerini hesabına getirseler adına muhavile. O da olsaydı biz o çoktandan yığışlardık, koyardık. Yani özü görüpsen bir muhavile 2000 metrdi uzaktı özüne. Yani buraya hiç ulaşınca voltiyasından ulaşır. Ben kardeşim, yani ben sıraşıram, ben kahrabayıyım. Ben bu işteyim. Koy gelsin bir de münakşa etsin benimle. Yani münakşa ederim mühendisten sıyana malı. Dirim özüne beladı. Diri ihtiyar dedim benim yanımda. Voltaya 170. Dirim nece hakikati 170? Gelen bazı gün gelim gelecek bakırım 155. Ahir bunu Allah kabul eder. Volt 155. Ne işleder? Ne biz Amerika'dayız 110 ile işlediğim voltu. Ben kahrabayı yani sıraçlığım bazı anlar ben ne sıraçlığım. İyiydi. Muhavilani gün kebili patlayıptı, sirkiti, atırı. Taban bu hemen çoktu. Bizim mıntıkamız da üzerine. 8 mıntıka üzerine de 400'lüdür. 400'lü volt şey emperyalisi şey muhavileleri kudrasıdır. Bunu tahammül etmez kardeşim. Yani bunu necə olacaktı? Yani gelip mən ki bu siyana malı kaldır ya بروح اشتكوا bilmem şirket ederek bana bakırım biz kitaplara yetmişik. O da bir nüsham var kitaptan yine gelsin saviz yollarım sizin için görəsiniz. Ben yani Bilmirəm hara gedim. Yani ne koydum müdür, ne koydum. Yani eğer benden evvel selaştı. Yani güzel selaştı. Yani bu adam her gün hafta. Vallahi değiller. Nerede? Bizim inşallah, inşallah bu hafta, o bu hafta, o bu hafta. O da 3 yıl olmuşuz. Ayrı muhavirler Ha vallahi.
3 ildir bu.
3 ildi. Ondan da evveli bir ferzi zayıf idi. Kalktı alem hepsi tüngülü özüne. Yani şimdi bu da aynendi. Her kişi geldi bir tane verir 10 bin. Gel amudu koy. Mamçı o kabla o bir ferzi atmamçı. Baba ne bu ferzler nasıldı? Vallahi işlemiri. Ne ki oradan sirkit. Bu hakikat bu. Bilmem bu biz köydeyiz. Kardeşim köyde de girik.
Buradan istadığı nedir Kahraba Dairesi?
Kahraba dairesine fakk ihtinak var. Ariza vermişik, etmişik özlerini ya da hep bir şey bilirler. Vermişik kitabı özlerine fakk ihtinak. İhtinak var ise غير bir muhavele koysalar. Hatta bunlara şey olmasın. Her gün telefon ile 159 adına atal. Bu atalı düne 8 kere geldiler geldiler. Bunlar geldiler geldiler de. Bu işti bu. Geldiler sirkit kaldılar geldiler. Yani bir döşek koyağın bir tane haris verağın ağaçla sirkiti kaldırsın, sirkiti endirsin. Bu da muvatın üzerine işi. Memnun.
Evet, değerli Benim de Bir Sözüm Var programı izleyenleri. Gördüğünüz gibi bu bölgede arıza budur. Sıkıntıları, muanetleri budur. Taban bu işte Kerkük'ün bütün bölgelerinde devam edir. Yani sadece bir tek Esra Mefkudin bölgesinde değil. Hayil Askeri'de, onun yanında Musalla'da, Korya'da, onun yanında işte Nasır bölgesinde, Askeri bölgesinde, bütün bölgelerde bu sıkıntılar devam ediyor. Elektrik dairesi olarak çaballı ama bazı yerlere ulaşmır. O yüzden biz de yola çıktık. Vatandaşların sesi olmak için, vatandaşların gözü olmak için programımız aracıyla hem seslerini ulaştırmaktayıq, hem de sıkıntılarını ulaştırmaktayıq. Onun yanında ilgili makamlara aktardıktan sonra sorunlarını çözmekteyiz. Kalın bizimle, programımız devam etmektedir. طبعا بعض المناطق المتواجدة بمحافظة كركوك يعانون من قطع الكهرباء أو مثل ما نقول بالعامية قاطع دورة. هاي قاطع الدورة صار مشكلة كبيرة للمواطنين. اليوم بحي الأسرى مفقودين مواطنين ناشدونا بأن نكون يمهم وننقل معاناتهم عبر شاشاتنا للمسؤولين.
هاي المنطقة هي مشكلتها انخفاض الفولتية المستمرة. طبعا هذا الانخفاض أثر عليهم بشكل سلبي وكبير، أدى إلى عطب في الأجهزة المنزلية، عطب في السبلت والثلاجة والمبردة. لهذا اختاروا برنامجنا بأن نكون صوتهم وننقل معاناتهم لدائرة توزيع كهرباء كركوك حتى يلقون حل لموضوع انخفاض الفولتية وانفصال قاطع الدورة. هنا مواطن آخر، شنو معاناتكم هنا؟
بسم الله الرحمن الرحيم. والله أستاذ احنا معاناتنا مستمرة صار سنتين، من يجينا الشتاء هاي يوميا القاطع ينزل، نخابر الصيانة يجون يرفعونه، وصار هسه خلال أسبوع يمكن أكثر من 10 مرات ينزل القاطع ونخابرهم يقولون نشتكي روح. احنا هاي صار سنتين نشتكي، ناس تذبنا على ناس، واحنا مشكورين قناتكم أول ما اتصلنا بيكم جيتوا حتى تنقلون معاناتنا. وبالنسبة للفولتيه، الفولتيه ضعيفة كلش، 160 170، كل شوية حرقت لنا تلفزيون، ثلاجه. ومن خلال برنامجكم بركة توصلون معاناتنا، يجيبون لنا محوله جديدة، يشوفون لنا حل، لأن احنا هاي تدري الدنيا جو حار، ما عندنا شغل وعمل. احنا قمنا المواطنين لازم خشبه نرفع ال circuit ننزل ال circuit، يعني معاناة مستمرة صارها سنتين مو من هسه. وبس خلال هذا الأسبوع أكثر من 10 مرات جاي ينزل ال circuit، وبيوتنا طاب، وعندنا ساعة مال كهرباء وجاي ندفع يعني فلوس كهرباء، ووضعيتنا يعني تعبانة كلش.
وبيوتكم طاب. الكهرباء مثلا يجي 3 ساعات، أنتم مش قد يوصل لكم هاي 3 ساعات؟
والله أستاذ إحنا هاي كل ساعة ساعة ونص إحنا ينزل ال circuit، ولازم لو يجون هم يرفعون جماعة الصيانة، لو إحنا نروح نرفعه، يعني معاناتنا فد مرة
يعني نقدر هيك نقول حتى الثلاجة ما يوصل يشبع يبرد.
لا لا أستاذ، أصلا ما جاي تنهض الفولتيه يمكن 160 هيك أقل، يعني لا تشتغل ثلاجه لا سبلت لا مجمده، يعني بس مجرد اضويه، يعني كهرباء دمرتنا، يعني نص الأجهزة مال البيت احترقت.
شنو رسالتك لبرنامج؟
والله مشكورين رحم الله والديكم ما قصرتوا. بالنسبة لكم أنتم قناتكم مشكورين، أول ما اتصلنا عليكم جيتوا صورتونا وجاي تنقلون معاناتنا، بلكي توصلون معاناتنا لدائره الكهرباء، يشوفون لنا صوره حل، يجيبون لنا محوله، يشوفون لنا صوره حل، شوف شنو الموضوع، يعالجون الموضوع، لأن تعبنا حيل من موضوع الكهرباء، صار نحن أكثر من سنتين نعاني من هالموضوع. ومشكورين بارك الله بكم.
Evet, işte gördüğünüz kimin programımız burada vatandaşları tek tek dinledikten sonra ondan sonra elektrik dairesine gideceğiz. Elektrik dairesini ziyaret ederek vatandaşların buradaki mesajlarını ulaştıracak ilgili makamlara, aynı zamanda elektrik dairesine bir gün önce bu trafo sıkıntılarını, aynı zamanda voltajın düşüşünü aktarmak için onlara ve çözmek için o sıkıntıları adımımız atacağız. Benim de Bir Sözüm Var programı tabii ki Kerkük'ün bütün bölgelerinde vatandaşların sesi, gözü olarak tek tek an be an bu sıkıntıları takip etmekteyiz ve çözmekteyiz. Kalın bizimle, programımız devam etmektedir.
Selamünaleyküm Üstad. Üstad, tabii ki bazı mıntıkalarda vatandaşlar bunu dile getirdi. Qatı devre atırı, aynı vaxtda volt yani. Siz Kahraba dairesi olarak icraatınız vardı, devam ettirsiniz özünü. Buradan aynı zamanda o vatandaşlara ne demeği vardı bu icraatla ilgili?
Tamam, bazı mantıklarda bizde sıkıntı var. O sıkıntı ضعف voltiyadı, ihtinak var. Bizde yeni şeyler, planlara başladık. Bu yaz dönem bitti. Bizde kış dönem gelecek. Ona dolayı da biraz biz erken başladık istidadatımız bu mantıklara seytar etmeye. Bu ihtinakat mevzuunda. O manatık hangi içinde ضعف voltiye var, ihtinak var. Onları başladık muhavlet nasip etmeye, yeni muhavlet. Aynı vaxtda da yeni mahattalar. Yani bizde indi Akademiya tarafı Bağdat yolunda, Matar Caddəsində bir mahatta yapılacaq, iftih olacaq bu 2-3 gündə. Aynı vaxtda da bizde Riayet tarafında o tarafta da bir mahatta olacaktı. Aksa'nın, diğer Şark Kudüs'ün bu mantakalarının kabelleri değişilecek, izafet muhavle olacaktı mahattaya. Xadranın mahattası aynı vaxtda kabelden izafe olacaktı. Təxfif himil olacaktı oradan. Bağdad yolu, Tisin, Vasıtı, Xadra bu mantakaların hepsinin diğer ahmallarından alacaklar. Bize Qataq Koriya var. Qataq Koriya başladı. Kış dönem istidadatın erken. Ve inşallah da vatandaşlar bu şeyi görürler bu yaxınlarda. Yani kıştan evvel bitirdik. Yani bu istidadatımız hep şeyi bitirdik. Yani vakti da bizde de biraz vatandaşlardan ricamız biraz bu terşid mevzuunda. Yani terşid mevzuunda bize nasıl yardımcı olsalar, onca bize yani kahraba manzumasına biraz daha devam şey etmekti.
Üstad, taban siz çalışmalarınıza devam etsiz, muvazene etsiz, muhavileler koysuz. Bunları da anlatsanız bize.
Yani bütün Kerkük mantakalarında indi bizde hamle var. Bütün mantakalarda təxfif hemil olacaktı. Fak ihtinakat olacaktı. Bu muhavleler diğer 250 muhavleler 400 olacaktı. 400'ler 630 olacaktı. Aynı vaxtda da bütün mantakalardaki ihtinakat hal olacaktı. Mahattattan. Aynı vaxtda da ziyadet qavata. Ve inşallah bu yaxınlarda da yani dedim de vatandaşlar bu şeyler görecektir. Bir fiili ceddede.
Üstad, bunun yanında taban size bir suubat daha var ögünüzde. O da tecavüzat. Ne kadar tesir edir size bu kahraba, ne kadar azaltır ya da a'tab edir sizde muhaviletlerde?
Yani bizim bu tecavüzat durumu çok bir sıkıntı görürük. Yani bizde kahraba mevzuunda. Bizim ricamız bizim vatandaşlardan bu tecavüz mevzuunu biraz şey etsinler yani. Ancak yani bize yardım öz şeye yani öz kendilerine yardım ederler. O mantakalar yani diye komşu komşu yardım eder tecavüz mevzuunda. Mantaka mantaka yardım eder bu tecavüz mevzuunda. Yani bizim ricamız tecavüzat biraz az olsun. Yani bizim fırkalarımız, diğer bizim katlalarımız, marakiz siyanalarımız, şubelerimiz yani işlerini görürler. Ama işte tecavüz de var. Yani bunu da gerek biz açıklama çalışacak milletimiz için. Yani var, tecavüz var. Biz yani ricamız nedir milletimizden, vatandaşlardan? İnne bu tecavüz mevzuunu biraz yani dursunlar yani. Yani bize yardımcı olsunlar. Bizim şeylerimizde yardımcı olsunlar bu mevzuda.
Ahir olarak ne demek var programımız aracıyla?
Valla vatandaşlarımızdan bizim ricamız ne bu mevzu, teşhit mevzuunda biraz bize yardımcı olsunlar. Aynı vaxtda da bu fatura ödemesinde bu elektrik bu şeyleri yani bu bütün mantakalarda yani borçlu olmasın faturada. Aynı vaxtda da saat bağlamakta, manatıkta yani bu <clears throat> aynı vaxtda diğer i'tidal ahmal eder. Yani evlerde saat olduğu zaman mahavleye makayeti olur, kavatına makayeti olur, aynı vaxtda da özde hamline makayeti olur. Aynı vaxtda da ödeme ay bay verseler saat parası, elektrik parası. Yani bizim yani vatandaşlar borçlu kalmazlar. Aynı vaxtda da bu mevzuda biraz bize yardımcı olsunlar.
Değerli Türkmeneli Televizyonu izleyenleri, bildiğiniz kimin Esramov Kudinde olsun, Adem bölgesinde olsun, Hayli Askeri'de olsun, Kerkük'ün farklı farklı bölgelerinde vatandaşlarımızın sıkıntıları vardı muhavvilelerle ilgili. Dediğimiz trafolar. Tabii ki trafolarda voltaj düşüşü yaşandı. Yaşandığı zaman dediğimiz katı devre fasl edir. Vatandaş 3 saat kahraba gelirse 2 saat kahrabasız kalır. Bugün konumuz buydu. Vatandaşları dinledikten sonra tabii ki telefon açtılar bize. Biz de gittik onların sesi olduk. Dinledik özlerini. Dinledikten sonra gördüğümüz kimin elektrik dairesini ziyaret ettik. Orada elektrik dairesiyle görüşerek vatandaşların sıkıntılarını aktardık. Elektrik dairesi ise bunu söz verdi. Bir gün önce o bölgede olan sıkıntıları çözeceğiz.
Tabii ki bu trafoları konuşalım. Trafoların voltajı düşende vatandaş evinde arıza yaşır. O da arızalar, buzdolabı sakat oldu, televizyon sakat oldu. Onun yanında ayrı ecizeleri sakat olduktan sonra bizi seçtiler. Biz de onların sesi olduk. Dinledik özlerini, kahraba dairesine ilettik. İnşallah bu gibi sorunları, sıkıntıları her zaman tek tek dinledikten sonra o ilgili daireye, ilgili makamlara aktarırıq, bu sorunları çözəğin. Tabii ki özet bir şekilde geçen programlarda aynı zamanda öğretmenleri, bedava çalışan öğretmenleri dile getirmiştik. Onların isteklerini aktarmıştık. Ayrı sıkıntılar var idi. İşte atamalarla ilgili onu da dinlemiştik. Programımız Kerkük'te, Türkmeneli'nin başkentinde vatandaşlarımızı dinlemeye devam edecekti ve onların sesi olmak için her zaman yolumuzda kaldık, hak sesi olacağız. İnşallah bir kez daha buradan dilerim vatandaşımız bizlerle irtibatta kalsın. Her zaman sıkıntılarını ulaştırsın bize. Biz de yola çıkağın, onların sesi olağın ve o sıkıntıları çözağın. Bir kez daha tekrar etmek isterim. Telefon numaramız 077 297 4 kere 1 0. 297 4 kere 1 0. Bu telefon numarasına sıkıntılarınızı aktarabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntınız var ise çekim bile yapıp atın bizlere. Biz o bölgeye geliriz, ziyaret ederiz o bölgeni, sesimiz oluq, ilgili makamlara aktarırıq. Bugün bu bölümümüzün sonuna verdik. Gelecek bölüm buluşmak üzere. Kalın sağlıcakla.